Merhaba. Bugün FSP'nin 850 Watt Hydro G Pro güç kaynağını inceliyoruz. 80 Plus Gold, Zero Noisy, Full Modüler, %100 Japan Made elektronik kapasitörler, Hydro G Pro 850 Watt. Evet, kutu açılımına geçiyoruz. Bizi burada önce User Guide karşılıyor. Stickerlar. Kullanım kılavuzu. Kablo bölümü. Kabloları bir köşeye alalım. Burada güç kaynağımız. Evet, hızlıca çıkartıyoruz. Şimdi üzerindeki değerlere bakalım. 3.3 volt kanalından 20 amper, 5 volt kanalından 20 amper, toplamda 120 watt. 12 volt kanalında 70.83 amper, 850 watt güç verebiliyor bu güç kaynağımız. Oldukça güzel bir fan yapısı var. 12 santim fanı. Full modüler güç kaynağımız. Profesyonel seri Hydro G Pro. Birazdan bilgisayara bağlayıp denemelerini de yapacağız beraberce.